Bu yaştan sonra.
Berat'ım bugün seni göstereceğim her tarafından. Videoda kaçanın yok artık.
Terlikle gelmiş adam şimdi video için ee, doktor terliğiyle gelmiş.
Vallahi mı lan? Eyvah! Güzel yer ya.
Değil mi? Ben de ben.
Selamünaleyküm dostlar. Bu hafta en sonunda Didim Kazıklı'ya geldik. Bakalım şimdi babamla beraber, amcaoğlumla beraber, Berat Arslan, Doğan Arslan, Mustafa Arslan. Üçümüz beraber Didim Kazıklı'dayız. Burada bir burun var. Açıkçası e, tek kalkan teknelerin yakın bir civarındayız. Biliyorsunuz kaçkın balık muhabbeti de var. Hem onu deneyeceğiz, hem orijinal çupra deneyeceğiz. Artık avın tam güzel olduğu zamanlar bunlar. Yem yengeçle mamın. Durmayalım. Biz ava başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar vuruş yok mu?
Çok güzel vurdu ama.
Vuruş aldın mı baba?
Çok harika bir vuruş aldım, tutturamadım. Bütün taktım tırnak yengeçleri vurmuyor.
Kestin de mi koydun?
Geçen haftaki sisteme döndüm. Kestim yanın tarafından.
Arkadaşlar şimdi diğer yengeç takma sistemini de göstereceğiz.
Çok güzel vurdu.
Vuruş aldın mı?
Çok harika bir vuruştu ama ben de oturuyorum burada. Konsolos.
Oturanı balık sevmez baba. Berat'ıma baksana sen. Ağaç kakan budu gibi taşın başında. Beyler burası biraz yamaçlık. Şimdi videoyu zaten detaylı izlerseniz yolu nasıl geleceğinizi de az biraz gösterdik.
Ben sağ cephedeyim. Sol ce- orta cephede Berat var. Burada da Aslan Kral babam. İnanıyoruz çıkacak buradan bugün çupralar. Hadi bakalım. Arkadaşlar babam aldım dedi. Baba dur. Babam çekiyorum dedi, bakalım. Yanına bir gidelim. Oh maşallah maşallah. Geldi. Oh güzel. Anam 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 anam. Arkadaşlar ilk çuprayı babam yaptı. Bakıyoruz hemen. Bir yanak kontrolü.
Karnın altına bak, beyazlıklı ama sarılık.
Ala yanak değil ama o güzel. İlk çupramızı aldık.
Lan o nasıl laf öyle güzel.
Tabii canım, özür dileriz. Ee, şimdi bu orijinal bir balık arkadaşlar.
Sustacı Fahri varsa balık vardır.
Bu, evet. Babam açılışı yaptı, hadi bakalım. Balık başladı arkadaşlar. Hava biraz durgun. Biraz rüzgar bekliyoruz. Hareket olmaya başladı. Babam şovunu yaptı. Birazdan şimdi ona, şimdi onun ta- yengeç takma tarzı biraz farklı. Onu da göstereceğiz. Çünkü her merada balık farklı çalışır. Balığı tutan da her zaman haklıdır Berat. Bu işin kim olursa olsun. Helal babama benim. Hadi bakalım, av devam ediyor. Beyler tam burundayız. Sol tarafımız koy. Sağ tarafımız koy. Yani çevirdik balığı ama bakalım varsa tabii. Daha bir, bir parça alabildik. O da bir üç yüz elli dört yüz gramlık bir çupra. Bekliyoruz. Babam yine geliyor dedi arkadaşlar. Hemen aynasını çekebileceğiz mi bakalım. Of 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 of. Çıkar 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 çıkar. Baba baba ip. O maşallah. O Berat Berat. O maşallah. İşte bu be. Babacığım.
Sustacı Fahri varsa balık vardır.
Varsa sloganımız bu arkadaşlar. Hay maşallah subhanallah. Yengeçten baba.
Yengeç oğlum. Kesme.
Kesme. Şimdi arkadaşlar göstereceğim size.
Sistemi bakın arkadaşlar.
Burada sonsuz gezer işlemi arkadaşlar. Göstersin babam. Çünkü dip, dip yapısı biraz otluk olduğu için kayboluyor. Dipte kurşun. Biraz bir karış yukarıdan başlıyor saçak. Hay maşallah. Baba az önce bir tane mi vardım be dedin. Aldır. Al, kendi yuttu değil mi baba?
Olur mu ya?
Tasmaladın mı?
Böyle böyle yaptı.
Anında çaktın değil mi?
Çaktım tabii.
İşte bu. Helal olsun babam benim. Maşallah subhanallah. Beyler mekan böyle bir yer. Biz de aşağıdayız.
Buraya kadar araç girmiyor. Koy zaten burası, bahsettiğim gibi. <clears throat> Buradan ince bir yol var. Şimdi aracın olduğu yere gideceğim de sizlere de bir merayı göstereyim istedim. Yani bizim geldiğimiz kısma kadar birçok yer var. Bakın. Hani av yapabileceğiniz. Kıyıda zaten bir sürü kefal var. Kefal avı yapanlar da var şu anda zaten. Ya böyle yerleri açıkçası ben çok seviyorum. Yani biliyorsunuz Didim'de, Kazıklı'da yani av yapıyoruz genelde ama çoğunlukla kordona gittik. Kanal daha yeni olduğu için büyük balık orada ama şimdi şu doğayı gördüğünüz zaman açıkçası yani hiçbir yere paha biçmem. Keşke İzmir'de de böyle yerlerimiz olsa. Güzel balıklar aldık kordondan ama doğanın içinde olmak çok başka bir şey.
Aldı mı?
Hadi oğlum.
Geliyor.
İyi açtın mı?
Geliyor mu bilmiyorum.
Geç öbür tarafa geç.
Boş ver, boşaldı galiba ya. Ayağımı koyayım senin ya. Berat. Berat vuruş hızlandı bak.
Buyur abi.
Oğlum sabahtan ben de vuruş almıyordum.
Takım bağladık ya.
Bak bak bak. Bütün yengece bak. Öküz gibi yengecin haline bak. Baba barnaktan büyük yengeç. Bir şey geldi, bir şey geldi buraya bak. Arka arkaya hepsine vurmaya başladı.
Balığı taktırdı mı ön tarafı.
Abi canım daha takılmadı diye ben çünkü tahmin ettim. Hadi bak belki bir saat av yapacağız hadi. Baba yeter gari, denizde balık bırakmadın ya. Ya Allah'ım. Baba ne yapıyorsun ya? Berat biz burada kameramanlık yapıyoruz bugün. Aa, maşallah. Gelsin. Arkadaşlar şu anda geliyor. Kamışın ucunu da şöyle göstereyim.
Geldi.
Nerede? Aa, maşallah. Aa, maşallah. Çok güzel.
Arslan'la Mustafa Arslan bugün bana kameralık yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar gerçekler bu. Babam vallahi, vallahi konuşuyor.
Tecrübe konuşuyor.
Babam benim, helal olsun.
Yapmadı, kendi aldı.
üç. üç oldu.
Resmen kendi aldı.
Evet. Şu anda kız.
Balık yeni mi aldı?
He, oturdu ya amca.
Başak dudağımı.
<laughs> Şu anda bizdeki kıskançlık nifak tohumları.
Oğlum şu yengeçleri topla.
Helal olsun babam benim. Berat toplayıver.
Yengeçler.
Arkadaşlar babam üçledi. Biz de çekiyoruz. <laughs> Birazdan sucuk ekmek yaparız biz. Hadi bakalım, av devam ediyor beyler. Birazdan ee, babamın göstereceğim şimdi, ondan rica edeceğiz. Bize bir e, yengeci nasıl takarken nasıl kullandığını göstereceğiz. Bakın şöyle. O da üçledi. Çünkü farklı bir yengeç takıyor arkadaşlar. İşte bu. Sustacı Fayro varsa işte bu.
Balık var.
Helal babama benim.
Berat Aslan kendi aldı diyor.
<laughs> Hadi bak deniz yeri çıktı. Hadi beyler.
Demiştim deniz yeri çık.
Aynen baba, aynen.
Çek diye.
Av devam. Of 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 of. Arkadaşlar çok güzel geliyor. Bıraktı mı lan? Of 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 of. Tamam devam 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 Berat. Arkadaşlar kafa atışlara bakın. Of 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 of. Çıkar mı aslanım? Helal lan sana.
Evet. Şansımızı kırdık.
Dur, güneş yüzünü kapatıyor. Kaçmadı.
Evet.
Evet, Berat Aslan da imzasını attı. Maşallah, subhanallah. Çok güzel. Sonunda vurdurdun.
Sonunda.
Harika arkadaşlar.
Amcamın sistemiyle.
Amcasının sistemi, babam olayı çözüp duru.
O.
Hmm.
Ağzı biraz <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bana ağzında bir şey var da. Şimdi çok dövüşmüş.
çok dövüşmüş çok.
Evet, çok dövüşmüş. Ama devam beyler. Berat. İkilili Berat şu anda geliyor. Yolda. Ya maşallah, gel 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 gel. Çek çek çek. Oh. Çum benim.
Buraya devam.
Çupraya devam dedi. Arkadaşlar bayağı bir balık. Ben alamadım. Acı bir gerçek ama bak babam da çekti bir tane daha. Arkadaşlar kayda ara vermeden güzel bir lidaki geldi.
Buyurun.
Berat Arslan burada, Doğan Arslan burada. Sosyete BALIKÇI battı bugün arkadaşlar, alamıyoruz. Sucuk yiyeceğim ben biraz <laughs> zaten. Oğlum bu burunda bir keramet var yalnız, ben köşedeyim de dur bakalım.
Gel oğlum.
Baba bende de biliyorsun ya yine durasım var. Dur bakalım, Allah sonumuzu hayretsin. Arkadaşlar direniyoruz şimdi babamla amcamın oğlu şimdi teker olta attıkları için tepedeler. Tam boğazdalar. Ben bu cephedeyim. Şimdi surf da var. Ee, spin de var. Şimdi o yüzden dolayı biraz daha geniş çekim yaptığımız için her yere giremiyoruz. Kameraya koymamız açısından ama en azından onları çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Adam gibi vuruş alamadık. Birkaç vuruşun dışında. Bekliyoruz bakalım. Kış lan. Kış. Oğlum büyük baş geliyor lan. Büyük baş hayvan geliyor. Arkadaşlar büyük. Oğlum git. Git yavrum. Oğlum bu nereye geliyor ya? Ezecek mi her şeyi Berat?
Abi odunlu bir şeyler tutsana şöyle.
Oğlum gel buraya lan. Bunlar bizi yemesin. Balık beklerken ne geldi elimize? Berat şu anda tasmalama yapıyormuş gibi yapıyor ama vurmuyor. Şu an neden? Bana nispet yapıyor bak. Bak şu, şu gördüğünüz adam. Şu <laughs> Allah size. Beyler şimdi balık alan modelin aman aman. Yengeçlerimiz burada bakın. Nasıl taktığımızı gösterelim şöyle. Sağ tarafı kesiyor. Sokuyor, çıkarıyor. Köşesinden kopardı. Sistem bu arkadaşlar. Yengeçte bacak macak yok. Ben bakıyorum baba. Koltuğumuzu. Ya. Kes. Artık bunlar çiftlik balığı mıdır nedir, bacağı var diye gelmiyor da olabilir arkadaşlar. Şimdi bilmiyoruz yani bunların psikolojisini. Çünkü normalde biz yengeci, hatta ben canlı atıyorum. Ama her yörenin bir babam otuz seneden beri buralara gelen adam geçirdi yine. Bacakları kesti. Artan kalan kısmında esiyor, kokusu var diye. Hadi bakalım.
Devam ettim. Gidiyorlar.
Berat geliyor dedi. Uzak metrajdan çekiyorum seni yiğidim. Çek. Hay maşallah. Berat yanaş oğlum. Yanaş abim, yanaş. Yanaşınca güzelleşecek o balık. Güzel. Ya tam güneş biliyor musun Berat? Heh. Maşallah, subhanallah.
Buraya devam ki.
Şüphe devam ki. <laughs> Çok güzel bir vuruş geldi. Ama babam oltanın başında değildi.
Nohut yemeği.
Ne yemeğe gitti?
Açlıktan nohut yemeği.
Arkadaşlar yemek yiyecek vakit bulamadık şu anda. Çok güzel gömdürdü ama ya. Vallahi çok güzel gömdürdü. At gibi acıktık.
Dur bakalım.
Berat Arslan'la beraber daha tabii kameralara daha yeni yeni alışıyor. Daha ısınacak o şimdi. Bakalım şimdi odun arıyoruz. Karnımızı doyuralım. Arkadaşlar bunlar hep zaten bir, bir ara ineklerin baskınına uğradık. <laughs> Oğlum tırstım lan. Arkama kedi geliyordu. Pis pis diyordum. Birdenbire bir gelince şaşırdım.
İneği görünce
Aa edip duruyor. Kavunumuzu yutacaktı zaten. Heh. Bakın bir sürü böyle böyle parça parça sahil var. Ya videonun başını izlerseniz, geldiğimiz istikameti görürseniz, ya belli başlı deniz içinde setler var ama zaten balığın nerede alıp almadığını gerçi günden güne değişir. Benim oturduğum yerde balık yapmadı. Babamdan oturduğu tam burunda balık yaptı. Bu iş kısmet işi ama fikir olaraktan en azından aklınızın bir yerinde bulunsun. Kuru yerleri var mı? Daha var. Karıncalar vardı.
komple kurumuş abi.
Komple kurumuş.
Bunu sökelim biz.
Bu yalnız yandı mı anında harlayacak, harlayacak ha. O yüzden dolayı bizim sucuğu mucuğu hazır etmemiz lazım.
He.
Geldiği zaman şey gibi çok güzel. Ekmekler nerede? Orada. Şurada değil mi ben? Siyah kutusunun içinde.
Ne? Poşet yok. Orada. Yok. Şöyle gösteriyor.
Ver onu bakın bana bir.
Şöyle gösteriyor. Tamam.
İşler. Birazdan before after yapacağız. Babacığım. Gel gel hadi. Amin. Geliyor mu? Bak bana babama da geliyor dedi bak. Nasıl, büyük mü?
Evet.
Arkadaşlar bir yandan sucuk ekmek yapmaya çalışırken babam yine çekiyoruz dedi.
Amcam geliyor dedi.
Maşallah. Bugün çupralar amcamda. Balık hızlandı arkadaşlar. Göster bir amca buraya.
Bir oba başımız sen olduğun için bir dedik e, danışalım dedik oba başımıza. Şimdi bu var ya ekmek arası cız beş üç dakika iki dakikada tam olacak.
Biraz yakımızda.
Her şey var bugün burada.
Ne oluyor yavrum sıcak sıcak? <laughs>
Birazdan tekrar. Sucuk orada pişecek vallahi.
<laughs>
Evet.
Abi ya.
Çok yüksek olmamana Berat. Biz bu işi her gün yapıyoruz diyorsun sahilde. Ha?
Devam.
Abi ya.
Sistem bu.
Devam ki bro.
Sistem bu abi. Sistemimiz.
Engil'e gidiyor musun? Bir şey yok.
Al abi ekmeğini yer.
Beyler yanlış anlamayın da hamile bayan falan varsa <laughs> beyler yanlış anlamayın da hamile bayan falan varsa
Ha? Benim ondan farkım yok.
<laughs> kapatsın. Ay babam bir kamera <laughs> olmadığını olduğunu unuttu da ne arayacak e, burada ha, şu anki ortamda hamile bayan dedi. Yani, yani şey olarak
Belki bu yarı çiğ yarı pişmişler ya.
yapıştır.
He. Hadi yavrum bakayım dene.
Arkadaşlar merhabalar. Son merhabalar diyişim bu çünkü avı bitiriyoruz. Vallahi açıkçası çok yorucu bir av oldu ama gayet bayağı başarılı bir av oldu. Zaten siz de izlediniz. Kullandığımız tekniği de gösterdim. E, yengeç takma sistemini gösterdim. Şimdi burası İzmir Kordon değil. Her yörenin balığı farklı. Buradaki balık da farklı. Balığın alışmış olduğu yani yem de farklı. O yüzden dolayı burada yengeç iş yapıyor. Bir de yengeci farklı bir takma usulü var. Yani bütün yengeçle balık alamadım. Ben biraz açıkçası inatçıyımdır. Yerimi de değiştirmedim. Gördüğünüz gibi başından beri aynı yerde durdum. Amcaoğlumla babam oradan bayağı bir güzel balık aldılar. Şu an bana oradan kıs kıs gülüyor. Bak neyse e, kötü konuşmak istemiyorum. E, <clears throat> avımızı burada sonlandırıyoruz. Dostlar beğenip abone olmayı unutmayın. Bin abone olmamıza az kaldı. Ya, en azından bu neye gösteriyor? Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. En azından sizler tarafından takdir gördüğümüzü bilmek bizi mutlu ediyor. Bir dahaki avda görüşmek üzere arkadaşlar.